Fenerbahçe'den bir orta saha bombası daha. Bunu kimse beklemiyordu. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Hareketli bir yaz transfer dönemi geçiren ve son olarak Juventus forması giyen Filip Kostic'i renklerine bağlayan Sarı Lacivertlilerle ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Sofyan Amrabat'ı kadrosuna katan Sarı Lacivertliler, Christian Medina ile de anlaşma sağlamış ancak Arjantinli oyuncunun Ocak ayında takıma katılması kararlaştırılmıştı. Hem altı hem de sekiz numara takviyesi yapan Fenerbahçe'nin yirmi yaşındaki orta saha oyuncusunun durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. İşte detaylar. Urbanski yakın takipte. Geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe'nin adı Bolognalı Kacper Urbanski ile anılmıştı. Takvimin haberine göre, yönetimin yirmi yaşındaki orta alan oyuncusu için herhangi bir transfer girişimi yapmadığı öğrenildi. Ancak Urbanski'nin durumu yakından izleniyor. yirmi yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise yedi milyon euro. Fenerbahçe'ye süper İngiliz geliyor. Jose'yi çok sevindirecek. Jose Mourinho önderliğinde çalışmalarını sürdüren Kanarya, flash bir ismi daha gündemine aldı. Alınan bilgilere göre Fenerbahçe, Fulham forması giyen Harrison Reed'in peşine düştü. Sarı lacivertli ekip, yirmi dokuz yaşındaki yıldızı Fred'in yedeği olarak almak istiyor. Aynı zamanda Brezilyalı futbolcunun olası bir sakatlık durumunda Reed'i koz olarak görüyor. Tecrübeli İngiliz'in güncel piyasa değeri on beş milyon euro. Harrison Reed'in sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Fenerbahçe'de o isim Eyüpspor yolcusu. Mourinho istememişti. Serdar Aziz Eyüpspor'la görüşüyor. Fenerbahçe'nin Avusturya'daki kampında teknik direktör Jose Mourinho tarafından istenmeyen Serdar Aziz, halen kulüp bulamamıştı. İstanbul'dan ayrılmak istemeyen tecrübeli stoperin Eyüpspor'la görüştüğü öğrenildi. Taraflar anlaşma sağlarsa Fenerbahçe, Serdar'ın bonservisini verecek. Hatayspor'a bir transfer de Fenerbahçe'den, Emre Mor hamlesi. Sports Dijital'de yer alan habere göre, Hatayspor, Fenerbahçe forması giyen Emre Mor'u kadrosuna katmak için Sarı Lacivertli kulüpte temaslara başladı. Fenerbahçe'den Liverpool efsanesine kanca. Fotomaç'ta yer alan habere göre, son gündeme giren isim Liverpool'la sözleşmesi biten ve bonservisi elinde olan Joel Matip. Menajerler tarafından Sarı Lacivertlilere önerilen otuz üç yaşındaki stoper için son karar teknik direktör Jose Mourinho'da olacak. bir nokta doksan beş boyundaki Matip, sağ ve sol stoperin yanı sıra ön libero'da oynayabiliyor.
Medina sonrası Fenerbahçe'nin son transfer belli oldu. yirmilik yıldız taraftarları çıldırtacak. Fafanatik'te yer alan habere göre, Sarı lacivertliler için Arjantin defteri kapanmadı. Yönetimin, bir tangocuyu daha gözüne kestirdiği ortaya çıktı. Christian Ordonez. Fenerbahçe'nin, bir süredir yirmi yaşındaki orta saha oyuncusunu gözlemcilerine takip ettirdiği öğrenildi. Vélez Sarsfield forması giyen ve orta sahada görev yapan Ordonez, sadece Fenerbahçe'nin kıskacında değildi. Arjantinli yetenekleri kapma konusunda son derece başarılı olan Porto ve Benfica'nın da yirmi yaşındaki oyuncunun peşinde olduğu belirtildi. Christian Ordonez'in sözleşmesi iki bin yirmi beş yılının sonunda bitiyor. Başarılı futbolcu henüz yeni sözleşme teklifine olumlu yanıt vermedi. Fenerbahçe Umut Tohumcu'yu listesine ekledi. Takvimde yer alan habere göre, Sarı lacivertlilerin Bundesliga ekibi Hoffenheim'da forma giyen Umut Tohumcu'yu listesine eklediği belirlendi. Kanarya'nın sekiz ve on numara pozisyonlarında görev yapabilen yirmi yaşındaki gurbetçi oyuncuyu yakın takibe aldığı ve girişimde bulunacağı da gelen haberler arasında. Fenerbahçe'de İsmail Yüksek'e sürpriz talip. Takvimde yer alan habere göre o isim, yeni transferi Kerem Aktürkoğlu'nu izleyen Benfica'nın hocası Bruno Lage. Portekizli çalıştırıcının İsmail Yüksek için özel olarak Benfica yönetimine olumlu rapor verdiği öğrenildi. Fenerbahçe ile olan kontratı üç yıl daha sürecek olan yıldız futbolcunun da şartların oluşması halinde Avrupa'da forma giymeye sıcak baktığı öğrenildi. Fenerbahçe'den Sambacı Yıldız'a kanca, en son Kostic'e imza attıran Fenerbahçe ile ilgili bomba bir iddia ortaya atıldı. Fotomaç'ın Calciomercato'dan derlediği habere göre, Sarı Kanarya, Manchester United forması giyen Antony'yi kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'ye Juve'den bir yıldız daha. Kostic'in ardından. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de transferde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Kanarya, Filip Kostic'in ardından İtalyan devi Juventus'tan bir yıldızı daha kadrosuna katmak için kolları sıvadı. İşte detaylar. İtalyan medyası, Juventus'un Brezilyalı ön liberosu Arthur Melo'ya Fenerbahçe'nin talip olduğunu ileri sürdü. Kanarya'nın Melo için Juventus ile görüşmelere başladığı belirtilirken, bazı İtalyan kaynaklar yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyla Galatasaray'ın da ilgilendiğini iddia etti.